Gündem dışı ilk söz, kamuda mülakat mağdurları hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Sayın Ali, Kenan, Ali Kenanoğlu'na aittir. Buyurun Sayın Kenanoğlu.
Sayın Vekiller, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi iki yılın bu ilk konuşmasında ben yapmış oluyorum herhalde. Bu vesileyle bütün halkımıza, tüm vekillerimize e, yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın hepimiz açısından sağlıklı, mutlu, huzurlu, özgür yarınlar e, getirsin. E, tabii biz burada <clears throat> gelecek umudu kuran, özgür yarınların umudunu kuran e, çocukların e, hayallerinin ortadan kaldırılması ile ilgili bir konuda söz aldım. E, çocuklar e, bin bir zorlukla büyütülüyor. E, ondan sonra okullara gönderiliyor. Okullara gittikten sonra bir de kendi içlerinde yarışarak birçok sınav e, maratonuna başlıyorlar. Ve bu sınav maratonları sonrasında bir şekilde üniversiteyi kazanabilenler kendilerini şanslı hissediyorlar. Ve bu çocuklar <clears throat> üniversitede e, bin bir zorlukla, yine ailelerinin imkanlarının kısıtlılığı çerçevesinde bin bir zorluklarla bu üniversite macerasında e, tamamlıyorlar ve e, bir şekilde üniversiteyi de bitiriyorlar. Sonrasında e, tabii ki e, esas e, mücadele başlıyor. Esas hayat mücadelesi e, iş bulma üzerine kurulu. Yani bir yerde çalışmak. Ve bunlardan bir tanesi de örneğin e, devlet kurumlarında özellikle öğretmenler için e, öğretmen olmak, devletin e, kurumlarında, okullarında öğretmenlik yapmak. E, tabii K P S S sınavları var. Bunlara hazırlanıyorlar. Bir hazırlık da burada başlıyor. Sınavlara giriyorlar ve sınavlarda çok iyi puanlar alanlar var. İşte birinci olan, ikinci olan, doksan seksen puanın üzerlerinde alanlar olanlar var. Ve bunlar doğal olarak diyorlar ki tamam yani ben artık kazandım. Abi bakıyorlar ki e, mümkün değil. Niye mümkün değil? E, çünkü mülakat denilen bir sistem oluşturuldu. Ne zaman oluşturuldu bu? E, on, <clears throat> yirmi yedi Temmuz iki bin on altıda bir e, K Y K ile e, böyle bir şey yayınlandı ve e, artık mülakat diye bir şey getirildi. Tabii mülakat neye yol açıyor? Mülakat bir kere liyakatı ortadan kaldırıp sadakati esas alan bir sonuca yol açıyor. Şimdi e, eğer torpiliniz, referansınız herhangi bir yerden gelmiyorsanız, e, partili değilseniz iktidar açısından e, yerleştirilmeniz bir puanla, e, aldığınız bu yüksek puanla öğretmenliğe başlamanız da mümkün değil. E, şimdi <clears throat> sorular şöyle oluşuyor, ilginç sorular var. Şöyle oluşuyor. Ee, bir tanesi diyor ki bu, bu öğrencilerden, sınava girenlerden sordular diyor e, mülakatta, yani şeyde e, K P S S sınavında başarılı puan almış. Peygamber Efendimizin annemden sonra annem dediği kişi kimdir diye soruldu ve ben o zaman anladım ki diyor torpilim yok, o yüzden bu soru geldi. E, dün e, bir tanesi diyor ki taksi şoförüyle konuşuyorduk, şöyle dedi diyor. K P S S'de seksen dokuz puan almış ve hukuk fakültesini ikincilikle bitirmiş. İkincilikle bitiriyor.
Ve ona şu soruluyor, diyor, deniyor ki reis denince aklınıza ne geliyor? O da tabii ki diyor ki Temel Reis, e, doğal olarak kaybediyor. E, iki bin on dokuz e, yine spor uzmanlığı mülakatında e, yatsı namazı kaç rekat diye soruluyor. Yani spor uzmanlığıyla namazı nasıl birleştirmişler, nasıl e, bir araya getirmişler e, anlaşılır gibi değil. Yine e, bir tanesi diyor ki kardeşime hakimlik mülakatında adını sormuşlar diyor. Herhalde adını bilemedi ki diyor, elendi diyor yani. Yani bu kadar yüksek puan almasına rağmen diyor. Şimdi e, bütün bir tanesine şey sormuşlar ya. Diyarbakır'ın meşhur tatlısı ne diye sormuşlar. E, Sütlü Nuriye demiş. Yok o değil, başka bir şey demişler. Tartışmaya girmişler. Onu da elemişler oradan yani. Şimdi inanılmaz komedi vakalarıyla karşı karşıyayız. Bir tanesine şey sormuşlar. Pin, pimpon topunun ağırlığı nedir diye sormuşlar. O da pimpon topunun ağırlığını bilmiş. Demişler ki bir otobüs kaç pimpon topu alır? Ya demiş otobüs körüklü mü değil mi onu bana söyleyin. Hadi demişler sen bize böyle soru soramazsın, onu da elemişler. Şimdi <laughs> yaşananlara hakikaten biz gülüyoruz ya. O kadar acı şeyler ki insanlar bin bir umutla e, K P S S'de yazılı sınavda aslında uzmanlık gerektiren sınava giriyorlar ve uzmanlık sonucunda birinci oluyorlar. E, ama sonuçta TÜGVA'dan gelmiyorlarsa, e, partiden e, imzalı bir dilekçeleri yoksa ya da torpilleri yoksa hiçbir şekilde e, yerleştirilemiyorlar, kazanamıyorlar. Şimdi bu tabii insafsızlık, vicdansızlık, hak yemektir ve suçtur arkadaşlar. Bunun suç olduğunu e, aslında siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Ve bu bir taraftan da halkın arasına nifak sokmaktır. Yani siz e, belli bir kesimi diğer kesime karşı karşıya getirmiş oluyorsunuz. Çünkü sizin bu uygulamalarınızın bir muhatabı var. Yani koruduğunuz bir taraf var, ayırdığınız bir taraf var. Siz bunları Fethullahçılardan öğrendiniz. Bu kumpasları, bu mülakat meselelerinin hepsini nasıl ekart edeceksiniz, yandaşı nasıl koruyacaklarınızı Fethullahçılardan öğrendiniz. En kötü uygulamaları siz sergiliyorsunuz. Aslında ne yaptığınızı siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Siz görmemezlikten gelip üstünü kapatıp örtbas edip bizim alışmamızı bekliyorsunuz. Ee, başka başta bu uygulamanızdan mağdur olan Kürtler, Aleviler, sosyalistler olmak üzere ve bir cümle size biat etmen, etmeyenler olmak üzere sizin bu vicdansızlığınıza, hukuk tanımamazlığınıza, sizin adaletsizliğinize ve sizin bu çarpık düzeninize alışmayacağız. Bütün bunlara karşı sizin bu çarpık düzeninizin karşısında hep birlikte mazlumun sesi olmaya ve haykırışı olmaya devam edeceğiz. Bu düzeni mutlaka